Menekşe sokağından bir gül aldım, kaleardından bir at aşağıya. Düzenli özlemlerim var elimde, hamamlardan bir yol. Karamsar iklimlerden geçtim, umudum zindanda. Bu zindanda ne kontlar ne Drakulalar kaldı. Umudum da bir restorasyondan çıkacaktır, boş geçmeyin. Az çok demeyin, çoğa kanaat zarardır aza. O noktada şöyle izah edeyim. Burası Arnavut kaldırımı. Hey berber bak alabulus model bir delikanlı. Babam da severdi atları. At binmez, at sinmezdi. Damatlar büsbütün hain çıkmıştı. Sakın anlatma. Anlatılmaz yaşanır ofsayt bayrağı Bobo için. Dolmabahçe'de söylenmiştir bu söz bay damat. O yıllar ikimiz de çocuktuk ve bilirdik. Çocukların abdesti bozulmaz. Ben böyle her şeyi güzeller dururum. Şair demişler ya bana. Bana bakıyorlar gülüyorlar. Bana bakıyorlar gülüyorlar. Ben çok zemheri gördüm. Kışı bitirdim de geldim. Demek böyle öpülürmüş derdi kadınlar. Sepete ekle öpücüklerimi. Ancak paha maha biçme. Biçersen tarlaların kurur. Kimseler girmez bahçenden içre. Zerzeler elimde, kapıyı göster çık aradan. Bilirim sen de ayettin bir zamanlar ama hükmüne tamamız, yettin bu kadar akşam. Bu baloya maskesiz de girilir, riya cepte. Sirtaki mi yapacaksın harmandalı mı? Kapıyı kapattıktan sonra kale ardından aşağı yuvarlanacaksın.